Herkese selam arkadaşlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Klasik mezarlıkla. Şampiyona çıkacağız da bu 4 maçı kazanır mıyız bilmiyorum. Şimdi 2 maç sonra da altın basamak var. Şu altın basamağa ulaşalım yeter yani. Ama şampiyona da çıksak çok iyi olur. 4 maç atarız gibi. Yani. O zaman ilk maçtan başlayabiliriz. Tamam. Rakibi bulduk da. Ne oynuyor? Tamam. Şöyle bir şövalye. Tamam. Ya kule 14 seviye olunca golem diyecektim lan. Eyvah, yapacak hamle yok. Zehir basacağım. Ya da yok, zehir basmayayım, tamam. Yavru ejderim nerede benim? Ne geliyor? Ne?
Ne? Ne?
Ne? Oğlum bu nasıl deste lan? Bu deste mi olur? Aa, utanmaz bir de yarasa basıyor. Yani saldırsam oğlum bu ne biçim bir deste ya? Gece cadısı falan. Böyle deste mi olur? Adamda bir çete var bir de. Tamam. Evet. Yapacağım desteği sokayım ya. Ama bir de utanmaz tomruk atıyor. Daha ne göreceğiz ya? Daha ne göreceğiz? Bu nasıl deste? 2x'e kadar dayanmam lazım. Düze Pekka atıyor şu an. Buzcu öldürürsün lan. Hadi. İyi lan, öldürdü. Ya abi dikine saldırmak istemiyorum ya. Yavru ejder de boşa gitti. Neyse, en azından birkaç hasar vurur. Bayağı vuruyor şu an. Şöyle bir şövalye. Evet, adamın yaptığı hata bak ya. Şöyle atak vurur. Şöyle mezar taşı. Yavru ejder. Oğlum bu ne agresiflik. Bana yani tabii ki de şuraya atalım. Böyle bir şaşırsın. Aa, ne oluyor? Salak.
Oo, kuleyi almışız lan. Kule gitmiş usta. <laughs> Ay, öyle deste mi olur ya? Hiçbir düşünmedi. Allah Allah, biraz barzo olabilir mi deste? Ben son saniyeye kadar bekleyeceğim. Zaten kasırga atsak bitiyor. Şöyle şey, bravo diyorum. Lan almadı. Evet, bayağı kolaydı. Ya Rabbi, neyse. Bir de Ayaz olsaydı Ayaz'a anti olabilirmiş var ya. Ne kadar güzel mezarlık ya. Neyse, ikinci maça geçelim. Evet Allah'ım. O flamadakiler ne öyle? Aman aman aman. Yapma öyle şeyler. O flamadakiler ne ya? Mega şövalye cadı. İnanamıyorum. Eyvah. Ya benim zehrim yok. Ama bak zehir yok. Bak çıldırtacaksınız. Of ya. Oğlum bu nasıl deste? Böyle deste mi olur? Bana lütfen mega şövalye atma. Yalvarıyorum. Oğlum 3 tane uzaktan vuran kart gösterdi bu. Ulan var ya, o kadar kötü atmışız ki. Neyse, fırın vuracak diyecektim. <laughs> Oo, varile bak sen. Abi yalnız öyle olmuyor. Ana kuleyi çekelim ben. Ananı. Ne? O ana kuleyi çekilmesi lazımdı bu arada. Zıpladığı için çekemedik. Neyse. Ya bu adam böyle oynuyorsa illaki yakalarız bir yerde. Zaten topçusu var. Yani şu an üzülmüyorum yani. Ya birisi böyle oynuyorsa illaki daha hata yapar. İlla yapar. Mesela hatta ben burada mezarlığı basabilirim. Çünkü yarasa var yani adamın. Evet, güzel vurduk da. Evet, onların önüne bir mega gelir. Ama ben yine zehire basayım da. Geliyorsa da gelsin. Tamam. Lan Mini Pekka nereye gidiyor? Gerizekalı. Oğlum durun lan. Oğlum. Ece de öl. Ya da siktir git hayatımızdan.
Evet arkadaş atağını o kadar değerlendiremedi ki. Evet. Bir şey deme, ben sadece zehir atsam bile çeviririm yani maçı öyle. İstediği kadar mega falan atsın. Yalnız bir şey diyeceğim, ben terse mi saldırsam? Oğlum o nasıl bir aynı yönü kapamaktır? Oğlum ne oldu, köprüye dizdi her şey. O ne, iki tane buzcu gidiyor. Ama vurmaz ki işte cadı. <laughs> Attım mega'ya bak. O iyi vurduk lan. Tepelerine yavru ejder. Şöyle buz büyücüsü. O nasıl fırın? Oo, adam ne biçim saldırıyor. <laughs> Evet. Zehrin içine şey yaptım. İnanılmaz. İnanılmaz ya, inanılmaz. Ölsün, ölsün, öl, öl. Tamam güzel öldü. Adam da o kadar kötü saldırıyor ki. Zehir atalım. Şu an önde miyiz? Öndeyiz gibi. Evet geldi. Aynen. Yavru ejderi biraz önden attım fişekçi falan gelir diye. Zehir gene. Öne geçelim. Şöyle bir kasırga. Güzel, onlar ölür. Bundan iksir dolu bekliyormuşuz. Adamın her şeyi öldü ya. Yazık ya. <laughs> Tamam. Yarasa atacak. Tek çaresi o çünkü. Ben demiştim. Yani böyle oynayan birisi yani ileride de aynı şeyleri yapar demiştim. Her şeyi kartlara yığdı yığdı yığdı. Kaybetti tabii ki. Güzel. Şu an altın basamağa ulaştık galiba, değil mi? Evet, çok güzel. Ya hedefim de buydu. İki maç daha kazanırsak süper olur hatta. Hatta direkt 3. maça geçelim biz. Evet, destesi, ay, ne destesi? İşte bir şeyinde işte. Binici ve yıldırım var. Çok garip. Ana kuleyi açalım. Evet, dart oynuyormuş. Yapma ya, dart mı oynuyor ya?
O dartın hasarını almayalım diyecektim. Neyse çok erken attı.
It's Dutch.
Ona ne geliyor şövalye? Hay Allah. Böyle deste mi olur ya? Varili kullanamam, o yüzden buz büyücüyü dibine atmam lazım. Zıplatmadan. Aynen. Buz büyücü umarım dayanırsın ha. Dayanmayacak. Lan gene atlayacaktı. Zehire basalım. Şövalye döndü. Sonrasında şövalyeye basalım. Fıçı geldi. Fıçıya varil. Süper. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Buzcuyu mecbur atacağız. Evet. Çok darlayıcı bir deste oynuyor. 2x'e bir an önce girelim. Lütfen. Mega falan atma yani. Bir de Mega'ya ben varil atarım yani. Yakın menzilim yoksa. O da yok. Yani çünkü fıçı atmam zorundayım yani. Lütfen. Ya geliyor mu? O ne? Ana bu adam deli çıktı lan. Ya ben saldırırım ki usta. Ben saldırırım yani. Zehir de geldi. Ne atacağım? Tamam ona bir zehir atarız. Süper de. Şövalye nerede? Gelen. Şövalye geldi. Bir şey değil mi? Şu savunmaya bakar mısın? Ama tabii atıcı her şeyi bozdu. Tüm kontur atan içinden geçti atıcı. Neyse. Şimdi köprüden ne bileyim. Oho be. Oha dağları taşları attı. Abi yalnız yakın menzil yok ki. Şöyle çekelim. Ulan mega atacak. Yok atmadı. Ama şu mezar taşı ne kadar güzelmiş. Tamam ya varilla. Yo doğru, varilla atamayız.
Ay ulan atacak kart yok. Atacak kart yok. Tamam. Kuleye vurma. Kuleye vurdu. Bizim bir an önce saldırmamız lazım da. Tamam, bıçakları bitti. Evet, çok da bitmemiş. Lan azıcık bunlar. Yine dağlara taşlara attı. Evet. Şöyle kasırgayla kendimizi çekelim. Geçirmiyor. Bu sefer normal attı. Lan hadi geçir lan. Ha geçtik. Tamam hadi. Lan geçememişiz. Tamam. Allah. Lan kaybediyoruz. Gene arkaya attı. Kaybettik ki. Ay ulan ya. Kaybettik lan. Neyse. Ulan yanlışımız neydi ki acaba? Biz nerede hasar aldık? Yani bir atıcı matıcı vurdu. Gerçi yani o da yani bir zahmet. Neyse ya. Sağlık olsun. Lan bugünlük bu kadar olsun. Bir de yani yarın okul var. O yüzden erken bitireceğim. Ya olamadık ama ya olmuş varsayım be yani iki maç yani bir zahmet. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.